Bugün on dört Şubat Sevgililer Günü. Sevgiliniz var mı?
Var.
Yok.
Peki sevgilinize hediye aldınız mı?
Aldım.
Ne aldınız?
Öpücüklü tişört yaptım. Ee, isim baş harflerimizin olduğu bileklik aldım. Bir de ne yaptım? Ha, ismin yazılı olduğu boyumdan uzun öpücük kağıt yaptım.
Peki sizce ekonomi on dört Şubat hediyelerini etkiliyor mu?
Evet. <laughs> Etki et- etkiliyor, konuşamadım.
Peki on dört Şubat'ta sadece erkekler mi hediye almalı yoksa kızlar da almalı mı?
Kızlar da alsın. Yani alsınlar.
Peki sizin neden sevgiliniz yok?
Öyle gerek de öyle. Yani sebebi yok. İki gün önce ayrıldık. Öyle ayrılmak istedi. Ayrıldık yani.
Peki sizce on dört Şubat yaklaştığı için mi ayrıldı?
Sanmıyorum. <laughs> Sanmıyorum.
Peki şu an hala olsaydı hediye alır mıydınız?
Evet, alırdım.
Battaniye ördüğünü söylesene.
Battaniye ördüm ben ona.
Battaniye örmek zaten kutsal ayrılma şeyi.
Öyle mi? O şey atkı değil miydi ya?
Fark etmiyor, ördüğün zaman ayrılıyorsun.
Öyle mi? Battaniye örmüştüm.
Tamam, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Rica ederim.